Uzatmayayım. Ee, hep bu akşam çok tekrarladım Bekir Ağırdır'ın tespitlerini. A K P'nin seçmen tabanı daralıyor ve artılık artık özellikle genç, yani A K P'lilerin genç tabanı e, A K P'nin çizdiği çerçeveden çıkmış bir seçmen. Muhafazakarlığı da dindarlığı da farklı tanımlıyorlar ve oy verme güdüleri nasıl olacak? Muhalefetin bunu iyi okuması gerekiyor. Siz bu tespitlere katılıyor musunuz?
Yani aslında bu konuda elimizde ipuçları var ve bunlar bugün hani ilk kez karşımıza çıkan şeyler değil. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde, hatta biraz daha gidin, iki bin on yedi referandumunda, iki bin on sekiz genel seçimlerinde biz bunların sinyallerini gördük. AK Parti'de ilk AK Parti'den büyük kopuşlar şeyde, referandumda yaşandı. Şimdi hatırlayacaksınız, o dönemde AK Parti artı M H P'yi üst üste koyduğunuzda yüzde altmışları aşıyordu iki partinin toplam oyu. Yani on beş Haziran, daha doğrusu bir Kasım iki bin on beş seçimlerinde almış olduğu oylar yüzde altmışın üzerindeydi. Hatta bu referandum ilk gündeme geldiğinde o yüzden e, iktidar cenahında büyük bir rahatlık vardı. Yani yüzde altmışlar civarında bir oyla e, referandumdan evet çıkacağı düşünülüyordu. Fakat öyle olmadı. E, ve o dönemde şey e, bu e, taslak meclise sunulduktan üç gün sonra ben bir araştırma yaptım. Yani hazırlanmış beklemiştik biz e, ve araştırmanın sonuçlarını yayınladığımda e, Türkiye'de çok konuşuldu. Çünkü e, yarış başa baş görünüyordu. Yani zannedildiği gibi yüzde altmış civarında bir evet oyu yoktu. Artı AK Parti'nin de önemli bir kısmı AK Parti şeyden referandumda e, evet oyu vermeyeceğini söylüyordu. Ki bu kitle, işte ben o dönemde beyaz sağcılar demiştim. Beyaz Türklerden e, şeyle, ilhamla. Yani şehirlerde yaşayan, büyük metropollerde yaşayan, kırk yaşının altında genç, iyi eğitimli, ortalamanın üzerinde gelir sahibi bir grup başkanlık sisteminde iktidarı desteklemeyeceğini net bir biçimde söylüyordu. Nitekim öyle oldu. Yani o elli bir buçuğa düştüğünde verilen fireler AK Parti'den verilen firelerdi. M H P çok fazla fire vermedi referandumda. Sonra bu şey sonuçlar zaten yerel seçimde de tekrar iktidarın önüne geldi ve o metropollerde yaşayan genç muhafazakarlar alamadığı için, onlar muhalefetin adaylarına oy verdiği için, büyük ölçüde C H P'ye, C H P'nin adayları vardı. C H P'nin adaylarına oy verdiği için zaten şey büyük metropolleri kaybetti. Yani AK Parti referandumdan bu tarafa AK Parti'nin kitlesi daralıyor, AK Parti büyümekte zorlanıyor ve AK Parti şeyden, gençlerden oy alamıyor, oy alamadığı gibi işte kendisine oy veren şehirli, iyi eğitimli falan kitleleri de kaybediyor. Yani çok genç olmasa bile artık kırkında şey kırk yaş civarındaki insanlardan da oy almakta zorlanmaya başladı. O trend benim gördüğüm devam ediyor. O günden beri devam ediyor. Yani referandum, yerel seçim şimdi halihazırda da devam ediyor. Ya AK Parti'nin gençlerden oy alamaması, yani bu on sekiz yirmi beş yaş kuşağından oy alamaması bugünle ilgili ya da referandumla ilgili bir şey değil.
Eskiden beri AK Parti bu kitleden daha düşük oranda oy alırdı. Yani ortalı Türkiye ortalaması yüzde elli olduğunda bu kitleden oyu yüzde kırklar olurdu. Daha sonra AK Parti zayıflamaya başladıkça bu kitlenin oy verme eğilimi de azaldı. Özellikle Gezi sürecinden itibaren bu kitlenin oy verme özelliği azaldı. Ama o gün bugündür AK Parti bir şekilde işte o daha şey ileri yaşlardaki muhafazakar kitleyi bir de M H P ile birlikte milliyetçi kitleyi falan konsolide ederek, yani önceden tek başına yapabildiği işi daha sonra M H P desteğiyle, şimdi M H P desteği de yetersiz hale geldi.
Evet. Evet.
Böyle bir erozyon var ama bu bir, bir, bir tarihsel süreci var. Yani bu bugün başlayan ya da önümüzdeki seçime ilgilendiren bir şey değil sadece.
Evet, bugün başlayıp dolayısıyla yarın da bitebilecek bir şey değil. Şimdi Roj Giresun da bizimle birlikte. Hoş geldiniz Roj.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi elimizde Kürtlerde değerler ve tutumlar araştırması var. Ha, aslında televizyona yansıtması hayli karışık e, bir araştırma. Yani çok değerli bir araştırma ama hani bildiğimiz anlamda böyle çok ayrıntılı.
Ayrıntılı, çok ayrıntılı. Ayrıntılı.
Artık televizyona e, yansıttığımızda çok kolay e, seyircilerimiz için belki gecenin bu ilerleyen saatlerinde de e, karışabilir e, tablo ama o yüzden sizden çok sadeleştirerek aslında bunu bize anlamlandırmanızı rica ediyorum. Çünkü e, madem Kürt seçmen anahtar, e, bu değerler araştırması da bize neden anahtar olduklarını ve partiler açısından, özellikle muhalefet partileri açısından da ne yapmaları gerektiğinin ipuçlarını veriyor. Barış, başlar mısın lütfen?
Şimdi ben bu araştırmayı okudum. Bayağı ayrıntılı bir araştırma. Ee, size öncelikle şunu soracağım. Bu sizde herhalde bir Türkiye klasiğidir. Bir Kürt seçmen diye bir tanım var. Bazı siyasi parti liderleri bile gidip bölgede konuştukları zaman bambaşka şeyler konuşuyorlar o seçmene hitap edebilmek için. Aslında bu araştırmanın bütününü okuduğumda ben sanki son yıllarda Diyarbakır'da yaşayan seçmenle Edirne'deki seçmen arasında veya İstanbul'daki seçmenle Şırnak'taki seçmen arasında bir sorun ortaklaşması veya bir e, problem ortaklaşması daha da artmış gibi, ivmelenmiş gibi, aşağı yukarı benzeşiyor. Başta ekonomi ve e, eğitim vesaire gibi sorunlar olmak üzere. Siz de öyle düşünüyor musunuz araştırmayı yapan kişi olarak?
Ee, evet tabii, yani şimdi Araştırmaları Merkezi ile Ravnik'in beraber yaptığı araştırmada E, bize önümüze çıkan birkaç sonuç var. Yani evet, e, bunlardan birisi Türkiye genelindeki seçmen eğilimleriyle Kürt seçmenin kesiştiği noktalar var ama ayrıştığı noktalar da var. E, şimdi ekonomi, işte adalet vurgusu vesaire, e, bunlar Türkiye'nin genelinde e, genel anlamda seçmenlerin rahatsız olduğu meseleler. Öte taraftan ayrıştığı noktalar var. E, tabii ki Kürtler Türkiye'deki gündemin, büyük gündemin bir parçasılar. E, bu sebeple e, hele ki e, iktidardan duydukları rahatsızlık artıyorsa, e, Erdoğan karşıtlığı güçlü bir oy verme motivasyonu haline geliyorsa, iktidar karşıtlığı güçlü bir oy verme motivasyonu haline geliyorsa, e, ortalama bir Cumhuriyet Halk Partili seçmenle e, Halkların Demokratik Partisi'ne oy veren bir seçmen arasındaki kesişim kümesinin artması geçmişten bugüne e, normal. E, ama bu araştırmada bizce e, daha önemli e, noktalar, ayrıştığı noktalar, Kürt seçmenin ayrıştığı noktalar. Bu tam da muhalefetin e, Kürt seçmenin cevabını, e, Kürt seçmenin ihtiyacına vereceği cevabı ortaya çıkaracak. İşte burada eşitsizlik vurgusu örneğin e, çok fazlasıyla öne çıkıyor. Yani Türkiye e, geneline nazaran e, kendi bir eşitsizlik vurgusu var. E, bunun devamında yaşam memnuniyetinden duyulan rahatsızlığın biz Türkiye geneline yapılan araştırmalara nazaran, Türkiye'deki genel seçmen araştırmalarına nazaran daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ana dil talebinin ortaya çıktığını görüyoruz. Öte taraftan e, yine e, her skaladan, her siyasal e, spektrumdan e, Kürt seçmende halen bir çözüm süreci vurgusu olduğunu görüyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren Kürt seçmenlerde de, e, H D P'ye oy veren Kürt seçmenlerde de, AK Parti'ye oy veren Kürt seçmenlerde de e, bir çözüm sürecinin yeniden başlamasına dair istek var. Bu önemli bir şey. Bu aslında Kürt seçmenlerin her ne kadar farklı siyasal partilere oy veriyor olsalar bile o siyasal partiye oy veren farklı gruplardaki seçmenlerle ayrıştıklarını da gösteriyor. Yani örneğin AK Parti'ye oy veren Bursalı bir Türk seçmenle AK Parti'ye oy veren Diyarbakırlı bir Türk seçmen arasında e, kanaatler konusunda bir farklılaşma var.
Ee, sesiniz birazcık e, çatlıyor ama e, e, Barış e, devam edelim mi? Yani buna ekleyecek var.
İbrahim Bey, İbrahim Bey şunu soralım.
Hı.
Mesela araştırmadan e, bakıldığı zaman mesela siz bana lütfen yardım edin, beni düzeltin. E, hangi yetmiş dördüncü sayfadaki e, oy oranlarını söylüyorum. Kürt seçmen arasında bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oyunu yüzde otuz bir nokta altı diye hesaplıyorsunuz ki bu bir önceki seçime göre dört nokta sekizlik bir azalma demek. Doğru okuyorum değil mi grafiği?
Doğru.
Öte yandan birinci parti olarak H D P'yi tanımlıyorsunuz. otuz sekiz nokta altı bu Kürt seçmen arasında. Bu bir önceki yüzde kırk bir nokta altıya göre yüzde üçlük bir azalma demek.
Cumhuriyet Halk Partisi son dönemde sizinle yaptığımız programlarda da siz zaman zaman dile getiriyorsunuz. Hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir bu seçmen kitlesi arasında söylemleriyle bir oy artışı yaşadığını, o da yüzde on üç buçuk ama nihayetinde İbrahim Bey şunu soracağım. Adalet ve Kalkınma Partisi normalde Milliyetçi Hareket Partisi gibi, bir, bu bir realite, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bölgedeki oylarla arasında bir şey var. Yıllara dayanan, geçmişe dayanan bir antagonizma var. Nitekim Milliyetçi Hareket Partisi'nin Roj Bey'in yaptığı araştırmadaki oyu yüzde üç nokta yedi. Adalet ve Kalkınma Partisi Milliyetçi Hareket Partisi'yle ittifak kurmasına rağmen, yer yer onun söylemlerine başvurmasına rağmen, hatta kimi zaman bu nedenle eleştirilmesine rağmen bizzat o taban içerisinde okuyoruz bazen Diyarbakır milletvekillerinin filan bölgeye daha çok yönelik bir söylem geliştirmesi gibi. Buna rağmen Adalet ve Kalkınma Partisi bu yüzde otuz bir nokta altılık bu araştırmaya dayanarak söylüyorum. Belki aşağıdır, belki yukarıdır ama bir realiteyi ifade ediyor. Nasıl oluyor da ikinci partide olsa halen bölge içerisinde bu denli, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi ile karşılaştığında belirgin bir şekilde bu denli güçlü olabiliyor. Siz bunun sırrını nasıl çöz, ölçüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi orada bir, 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 bu anladığım kadarıyla ben araştırmayı görmedim ama sadece Güneydoğu bölgesinde yapılan bir araştırma değil mi? Bölgesel bir araştırma. Yani Türkiye'deki Kürtleri temsil etmiyor.
Roj Bey?
Roj Bey, ben duydunuz mu?
Türkiye'deki Kürtleri de... Evet, duydum. Türkiye'deki Kürtleri de temsil ediyor.
Evet.
Yani burada metropollerdeki Kürtler de var mı?
Evet, var.
Yani bizim bu bulgularımızdan farklılaşıyor bu biraz. Çünkü bizim bulgularımızda AK Parti artık yüzde on beşler civarında Kürtlerin oylarını alıyor. Ve uzun zamandır böyle yerel seçimden beri. Hatta ben geçen bunun hafta bir yazım vardı Kürtlerin ikinci partisi diye. C H P yerel seçimden bu tarafa Kürtlerin ikinci partisi haline geldi. Ee, şeyin, yani bizim tespitlerimiz şey AK Parti'nin Kürtlerden aldığı